Bugünkü eğitimimizin konusu Windows Office programlarından Excel. Office programları sizin günlük yazım işlemlerinizi, hesaplama işlemlerinizi, ajandalarınızı, projelerinizi, sunumlarınızı uygulayabileceğiniz, kullanabileceğiniz güçlü araçlar. Şu an görmüş olduğunuz yine Office programlarından sunum araçları olan PowerPoint ile gerçekleştirmekteyim. Excel nedir derseniz elektronik tablo oluşturmak, veri analizleri yapmak, grafikler oluşturmak, hesaplamalar yapmak için kullanılan güçlü bir ofis uygulaması. Ofis uygulamaları paralı olanlar ve parasız olanlar diye iki kategoriye ayrılır. Buradaki para aslında lisansla alakalıdır. Programınızı ücretsiz olarak indirebileceğiniz ofis programları olan LibreOffice gibi ve paralı olanlardan da Microsoft'un ofis programları gibi örneklerle anlatabiliriz. Ofis uygulamaları sizin CV'lerinizde görmek istediğimiz ofis programlarını kullanıyor musunuz? Ne kadar kullanıyorsunuz sorusunun cevabını gösterir. Excel'e başlamadan önce çalıştığınız alanla çalışmak istediğiniz alan arasında küçük de olsa farklılıklar var. Örneğin insan kaynaklarında çalışıyorsanız tarih, saat, zaman gibi dilimler sizin için önemliyken satış pazarlamada miktar, tutar, adet, sayı gibi ve grafikler gibi özellikler öne çıkmaktadır. Excel'in yaklaşık 800 fonksiyonu bulunmakta. Bunların çoğu da aktif olarak kullanılmaktadır. İşe girişlerde Office programları ve Excel'i mutlaka bilmeniz istenecek. Bunun temel nedeni ise kullanılan hiçbir program sizin yönetimin istemiş olduğu raporları karşılayamamasından kaynaklanmaktadır. KOBİ dediğimiz boy işletmeler Excel ile günlük alışlarını, satışlarını, tahsilatlarını, kredi ödemelerini, fiyat tekliflerini takip eder. Dolayısıyla finansal formülleri temel düzeyde bilmek bu alanda çalışmanızı kolaylaştırır. Yine aynı şekilde finansal analizlerin de yapılması, bütçelerin oluşturulması, nakit akış yönetimi, finansal tablo analizleri Excel tarafından kolay ve rahatlıkla yapılabilmektedir. Excel'in öğrenmenin en önemli sebepleri ise veri analizi ve raporlamada kolaylık sağlaması, analiz ederken tabloları düzenlemenizi, grafikler oluşturmanızı ve bunları sunmanızı yarayan mükemmel bir araçtır Excel. Küçük işletmeler, finans, pazarlama, insan kaynakları ve birçok departmanda veri analizine dayalı kararlar alabilmektedir. Yine aynı şekilde hesaplama ve formül kullanışları Excel'i alternatif programlar içerisinde almaktadır. Karmaşık hesapları yapmak, formülleri kullanmak Excel'de daha kolaydır ve daha basittir. Özellikle analizlerde hatayı tespit etmek için kullanılır.
Excel verilerinizi düzenlemek, sıralamak, gruplandırmak için mükemmel bir araçtır. Büyük küme verileriyle Excel içerisinde organize etmek, bunları işlemek ve bunları kullanmak sizin Excel yeteneğinize kalmıştır. Yine aynı şekilde büyük veriler için veri madenciliği de Excel tarafından yapılabilmektedir. Excel ilerlettiğinizde otomatik görevler oluşturabilmektesiniz. Makrolarda bu iş için kaydedilmiş komutlar dizisi size zaman ve iş süreçlerini daha verimli hale getirir. Yine proje yönetmek Excel tarafından bir araçtır. Proje çizelgeleri, görev listeleri, kaynak tahminleri, maliyet hesaplamaları Excel tarafından yapılabilmektedir. Excel yaygın bir programdır. İş dünyasında Excel'i kullanma yeteneği ve potansiyelinizi ortaya çıkartma açısından işverenler Excel'i kullanan adayları tercih etmektedir. Excel'i kullanan adayların daha kısa zamanlarda terfi aldığı, daha kolay raporlama bölümlerine geçtiği görülmektedir. Excel'in öğrenme yöntemleri ise en sıradan başlanmış şekilde yanındakine sorla başlar. Eğer Excel'de çok fazla bilginiz yoksa ve bir şey yapmanız gerekiyorsa yanınızdakine ya ben bunu yapamıyorum nasıl yapabilirim derseniz mutlaka bir cevap alabilirsiniz. Yine aynı şekilde mutlaka ondan destek alabileceğiniz gibi şirkette de bilen birileri mutlaka vardır. Bu ikisinin olmadığı durumlarda ise klasik Google amcaya sor taktiği geçerlidir. Bu üç madde aslında o günü kurtarmaktadır. Eğer öğrenmek istiyorsanız bunu çok rahatlıkla YouTube'dan öğrenebilirsiniz. Bir siteye, bir akademiye kaydolup öğrenebilirsiniz. Buradaki tek kriter, yani eğer YouTube'dan birini öğrenmek, YouTube'dan Excel öğrenmek istiyorsanız sadece bir kişiye bağlı kalmayın. Tek bir siteyi takip etmeyin. Birden fazla siteyi takip edin. Bu da size o siteler arasında hangilerinin daha size yatkın olduğunu mutlaka ortaya çıkaran bir unsur olacaktır. Esas soru, öğrenmek istiyor musunuz? Öğrenmek istemiyor musunuz? İş hayatında az bilen elemandan kimse korkmaz. Çok bilen elemanda da kimse korkmaz. Ama yarım yamalak biliyorsa o tehlikeli bir adamdır. Ne iş yapacağı belli olmaz. Herkes ondan korkar. Peki Excel'i öğrendik. Ne işimize yarayacak? Excel'de elektronik tablolar ortaya çıkar. Hücreler ve elektronik tablolar her hücre belli bir sütun ve satırın kesişmesiyle yer alır cümlesindeki dışarıya attığınız verileri çok rahatlıkla içeri alabilirsiniz. Dışarı atılmış olan verilerden çok rahatlıkla rapor oluşturabileceğiniz anlamına gelir. Excel'de hücrelere formül ve fonksiyonlar ekleyerek matematiksel hesaplar yaparsınız. Toplama, çıkartma, bölme gibi. Aynı zamanda karşılaştırma da yapabilirsiniz. Excel veri analizi için bir dizi araç sunar. Bunlar tablolama, filtreleme, sıralama, alt toplam, pivot table, pivot chart gibi özelliklerle size verileriniz analizlerini yapmak, özetlemek ve bunları kullanılabilir hale getirmeye yarar. Excel çeşitli grafik türlerini size sunarak ortaya çıkartmış olduğunuz verileri görselleştirmenizi sağlar. Başkalarına sunmanıza kolaylık sağlar. Yine aynı şekilde Excel size bu sayfaları uygun şekilde ihtiyacınıza göre çıktılarını almanızı sağlar. Hatta bu çıktılara başlık, dipnot, sayfa numaraları gibi ilaveler de yapar. Excel'in koşullu biçimlendirme özelliği de belli koşullara uyan hücreleri renklendirir. Bu özellik koşullara bağlı olduğu için tabloları sunmada, hazırlamada büyük bir kolaylık sağlar. Kısaca mini bir raporlama sağlar. Excel veri girişini kolaylaştırmanızı sağlar. Bunları doğrulamanızı, otomatik tanımlamanızı sağlar. Veri girişi sırasında hataları önlemeye yardımcı olur. Bir daha fazla aynı numarayı ya da sıra numarasını takip etmesini sağlıyorsanız yine Excel bu işin çözümünü size sağlar. Excel'in güzel bir özelliği ise tek çalışma sayfası içerisinde birden çok fazla sayfa oluşturmanızı sağlar ki birbirine bağlı olan raporlarınızı ya da birbirine bağlı olan işlemlerinizi burada rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. Excel ile karmaşık işlemleri makro sayesinde gerçekleştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde makrosuz işlemler de otomatik hale gelebilir. Örnek veriyorum. Ocak ayı satış raporunu yaptıysanız ve bunu da sadece farklı kaydetle birkaç dakika içerisinde Şubat ayının raporunu da yapabilirsiniz. Excel dışarıya ve içeriye veri aktarma yöntemi de kullanır. Örnek veriyorum. Mikrodan almış olduğunuz bir raporu siz Excel'e aktarabilirsiniz. Excel'de yapmış olduğunuz tabloyu da mikronun içerisine çok rahatlıkla alabilirsiniz. Yeter ki formatına uygun hale getirin. Excel'in kullanım alanları ise finansal ve analiz ve muhasebede daha çok kullanılır. Mali tablolar, bütçeler, gelir tabloları, nakit akışları, finansal belgeler Excel tarafından oluşturulabilir. Bu kullandığınız diğer programcı anlamına gelmiyor. Sadece Excel'de görsellik daha önemli olduğu için, daha kolay yönetilebildiği için ve yönetimin istemiş olduğu tabloların Excel formatına daha uygun olduğunu Excel'de çeşitli araçları ve fonksiyonları vardır. Örnek veriyorum, tablolarınızı sıralayıp, özetleyip, pivot haline getirip kullanıcılara veri setlerini analiz edebilirsiniz. Görselleştirebilirsiniz, sunumu hazır hale getirebilirsiniz. Excel çeşitli grafik türlerini destekleyecek olan Verileri görselleştirmenize olanak sağlar. Çizgi grafikleri, sütun grafikleri, pasta grafikleri gibi verileri daha anlaşılır ve kullanılır ve sunuma hazır hale getirir ya da bunlara sunmanıza yardımcı olur. Excel'de proje yönetimi ve takibi de yapılabilir. Proje yöneticileri ekiplerini, kaynaklarını koordine etmek için Excel'i de kullanabilirler. İnsan kaynakları, personel bilgilerini takip etmek, maaş hesaplamaları yapmak, eğitim programlarını planlamak, performans değerlendirmelerini yapmak için de kullanılır. Depoda envanter yönetimi için de kullanılabilir. Stok seviyelerini izlemek, siparişleri takip etmek, maliyet hesaplarını oluşturmak, envanter maliyetlerini hesaplamak Excel tablolarının kullanışı için geçerlidir. Satış ekiplerinin veri analizlerini takip etmek, satış raporlarını oluşturmak, pazarlama stratejilerini izlemek için de Excel'i kullanabilirler. Eğitim ve akademik alanda ise öğrenci notlarını hesaplamak, öğrenci performanslarını izlemek, onların matematik problemlerini çözmek için de kullanılabilirler. Bilgi işlemler, veri tabanı sorgularını yürütmek, ağ planlarını yapmak, bilgisayar donanımı ve yazılım envanterini yönetmek için Excel'i kullanabilir. Excel, çeşitli veri kaynaklarını içeri aktarma ve dışarı aktarma yöntemlerinin yetenekleri vardır. Ofis programları üçüncü taraflarla da entegre sağlayabilirler. Yani Excel'de aldığınız olan bir tabloyu siz çok rahatlıkla CVS formatına çevirip Mikro'ya aktarabilirsiniz. Sonuç olarak Excel, esnekliği ve kullanım kolaylığı yüzünden birçok sektörde ve birçok işlerde sektörün kabul edip benimsemesini sağlamıştır. Excel kullananlar dediğim gibi özellikle CV'lerine bakılarak işe alımlarda ön sıraya geçmek. Ofis programlarını kullanmak aynı zamanda bireysel gelişimin basamaklarıdır. Basamakları mutlaka çıkarken size destek. Yani siz ofis programlarını ne kadar iyi kullanıyorsanız işe girişlerinizde, terfilerinizde bu size fayda sağlayacak. Buraya kadar anlattıklarımı dinlediyseniz eğer Excel'in aslında bir hesaplama programı olduğunu, geniş alanlarda kullanıldığını görmüş olacaksınız. Şimdi biraz iş hayatından bahsedelim. İş hayatında size kimse hiçbir şey öğretmez. Bir kitapta denildiği gibi bedava peynir sadece fare kapanında var. Dolayısıyla Excel öğrenmek için bir bahaneniz yok. Bahane de üretmeyin. Excel'i öğrenmek istiyorsanız gerçekten öğrenin. Ama yarım yamalak lütfen öğrenmeyin. Çünkü ben Excel biliyorum diyen yüzlerce insanla karşılaştım. Pivotu Excel kullanmak olarak zannediyorlar. Toplama çıkartmayı birlikte yapıyorlar. Bir şey sorduğun zaman cevap veremiyorlar. Raporlama uzmanı Excel kullanmayı bilmiyor. Eğitim bir süreçtir. Size şu anda anlatacaklarım tamamen kişisel görüşümü yansıtıyor.
Eğer üniversitedeyseniz size tavsiyem okul bittiğinde iki tane işlemi sizin de bitirmiş olmanız gerekiyor. Biri, ofis programlarını çok iyi derecede kullanıyor olmak. İki, yabancı dilinizin çok iyi olması. 4 sene vaktiniz var. Bu 4 seneyi lütfen doğru şekilde değerlendirin ve okul bittiğinde bunları da artık siz de kafanızdan atmış olun. Bir başka husus, eğer iş değiştirmek istiyorsanız ya da işten çıktıysanız iş arama sürecinizi lütfen ama lütfen doğru bir şekilde gerçekleştirin. Eksik olan, zayıf olan yanlarınızı güçlendirin. Ofis programlarını kullanmayı mı beceremiyorsunuz? Onu öğrenin. Yabancı diliniz eksik mi? Onu gerçekleştirin. İşi öyle ya da böyle bulursunuz. Ama sonraki zamanlarda o geliştirme kısmını bulamazsınız. Sahada gördüğüm, ya niye Excel öğrenmek istemiyorsun dediğimde, abi bizim böyle bir tabloya ihtiyacımız yok. Ben 3 senedir burada çalışıyorum. Kimse de benden böyle bir rapor istemedi diyor. Peki diyorum, istemediler ama sen yapabilir misin? Abi gerek yok. Neden yok diyorum. Diyor ki abi burada işler böyle yürüyor. Yani bir şey istemedikleri zaman bir şey vermiyor. Dedim ya, ofis programları bireysel gelişimin bir parçası. Sizin bu bireysel gelişimi doğru şekilde yapıp Excel'i öğrenmiş olmanız gerekiyor. Excel'i öğrenmeniz, özellikle raporlamayı öğrenmeniz, üzerine dashboard ilave etmeniz, üzerine programcıklar yapabilmeniz sizin işinize bugün yaramasa yarın yarayacak. Kişisel eğitim süreci benim şahsi görüşüme göre şöyle oluşmaktadır. 16-25 yaş arasındaysanız öncelikle öğrenmeniz gerekiyor. 25-35 yaş arasındaysanız bu öğrendiklerinizi uyguluyor olmanız, insanlara anlatıyor olmanız, onlara bu işin böyle yapıldığını göstermeniz gerek. 40 yaşın üzerindeyseniz artık bunları yaptığınız için yönetmeyi öğrenmelisiniz. Yani bir tablo nasıl kontrol edilir, bir tablo nasıl yönetime sunulur? Bu eğitimi yapay zeka araçlarını kullanarak da gerçekleştirebilirdim. Ancak ne doğal olurdu ne de gerçeği yansıtırdı. Her gün bir saatinizi Excel'e ayırmış olsanız 2 yıl sonra emin olun Excel'i sizden daha iyi bilecek şirketinizde kimse olmayacak. Uzmanlaşmış olacaksınız. Çünkü uzmanlığın kuralı o işi sürekli yapmak. Bunun için de her gün bir saat Excel öğreneceğim felsefesini kafanıza koymanız ve bunu yerleştirmeniz gerekmektedir.